Gençler merhabalar. Günün problemlerinde üç tane çok güzel soruyla birlikteyiz. Orijinal yayınlarına ait sorular arkadaşlar. Soruları nasıl çözeceğiz, nasıl yaklaşacağız? Sizler de güzel bir şekilde takip edin istiyorum. Şimdi sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Kablosuz bir kulaklık ile altı farklı ses seviyesinde müzik dinlenilebiliyor. Bu kulaklığın birim zamanda harcadığı enerji arkadaşlar sesin seviyesi ile doğru orantılıymış. Yani ses ne kadar yüksekse o kadar fazla kulaklığın arkadaşlar enerjisi tükeniyor diyor. Burayı anladık. Geçiyorum. Şimdi kulaklığın şarj seviyesi yüzde seksen iken dört dakikalık bir şarkının falan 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 dinlenmiş. Arkadaşlar en son şarj ne olmuş? yüzde yetmiş üç olmuş. yüzde seksenden yüzde yetmiş üçe düşmüş. Yani yüzde yedilik bir azalma söz konusu. Şimdi yüzde yedilik azalmayı yapan ne arkadaşlar? dört dakikalık bir şarkı var. Arkadaşlar bunu dakika üzerinden bir bölü altısını almaktansa bunu arkadaşlar saniyeye çevirelim ki bir bölü altısını almak kolay olsun. altmış saniye bir dakika yaptığına göre dört dakika iki yüz kırk saniye olacak. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Öncelikle ses seviyesini göstermek istiyorum. Bu şarkının iki yüz kırk saniye olduğunu biliyoruz. Ses seviyesi arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş ve altı seviyede ses var. Arkadaşlar her seviyede bir saniyede dinlenilen enerji seviyeyle doğru orantılı olduğu için ses seviyesi bir iken E kadarlık enerji tüketelim. iki olursa iki E, üç olursa üç E, dört olursa seviye dört E tükenecek, beş olursa beş E, altı olursa altı E'lik enerji tükenecek her saniyede. Şimdi arkadaşlar şarkımıza bakalım. Şarkının bir bölü altılık kısmı beşinci seviyede. Şimdi şarkı iki yüz kırk saniye arkadaşlar. bir bölü altısı altıya bölersek kırk saniye yapar. Yani kırk saniye boyunca beşinci enerji seviyesinde dinliyoruz. beşinci enerji seviyesinde bir saniyede beş E kadarlık enerji tüketiriz. O zaman kırk saniyede de bunu beş E ile çarparsak iki yüz E'lik bir enerji tüketimi söz konusu olur. Şimdi iki bölü üçlük kısmı iki yüz kırkın iki bölü üçü arkadaşlar. Yani üçe bölüp iki ile çarparsak yüz altmış saniye yapar. yüz altmış saniye boyunca üçüncü seviyede dinlenilmiş. üçüncü seviyede üç E kadarlık enerji tüketiyoruz her saniyede. Yani dört yüz seksen E'lik bir enerji tüketimi oldu.
Kalan kısmı iki yüz saniyeyi dinledik arkadaşlar. kırk saniyesi kaldı ve kırk saniyede arkadaşlar dördüncü seviyede dört E'lik bir enerji tüketiyoruz ve yüz altmış E olmuş oldu. Bunları toplarsak arkadaşlar dikkat ederseniz kırk sekiz, yirmi de burada altmış sekiz, on altı da burada seksen dört. Yani sekiz yüz kırk E'lik bir enerji tüketimi arkadaşlar bunun şarjını yüzde yedi azaltmış. O zaman yediye bölelim. yüzde biri için sekiz yüz kırkı yediye bölersek yüz yirmi E'lik bir enerji tüketildiğini söyleyebiliriz. Şimdi devam ediyorum. Kulaklığın şarj seviyesi yüzde altmış dört iken dört dakikalık bir şarkının tamamı dördüncü seviyede dinlenirse. Yine arkadaşlar şarkımız dört dakika. O zaman şarkımız yine iki yüz kırk saniyedir. Dördüncü seviyede her saniyede dört E tükettik. dokuz yüz altmış E olacaktır arkadaşlar. Yani yüz yirmi E yüzde birlik enerjiyi tükettiğine göre dokuz yüz altmış E arkadaşlar dikkat ederseniz dokuz yüz altmış yüz yirminin arkadaşlar sekiz katı. O zaman yüzde sekizlik bir tüketim olacak. E, yüzde altmış dört şarj seviyesi, sekiz tüketirsek arkadaşlar yüzde elli altı kalacaktır. Cevap E seçeneğidir. Harika, çok çok güzel bir soruydu. Evet, şimdi ikinci sorumuz okuyalım arkadaşlar. Yine orijinal yayınlarına ait. Selim fiyatı yüz seksen dört T L olan bir bilgisayar oyununu almak için kumbarasına bazı günler tek başına para koyuyor. Bazı günler annesiyle birlikte, bazı günler babasıyla birlikte koyuyor. Ve otuz günün sonunda bu bilgisayarı alıyor. Yani otuz günün sonunda arkadaşlar yüz seksen dört liralık kumbaraya para konulduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ne diyor? Kumbaraya her seferinde Selim'in annesi beş, babası sekiz ve kendisi iki lira para atmış. O zaman arkadaşlar şöyle bir şey düşünelim. Selim'in kumbaraya para attığı günler var. Selim ve annesinin kumbaraya para attığı günler var. Selim ve babasının kumbaraya para attığı günler var arkadaşlar. Selim iki T L atıyor arkadaşlar. Annesi beş atıyor. Selim de iki atarsa ikisi birlikte yedi T L atacak. Babasıyla birlikte iki sekiz daha on T L para atmış olacaklar. Şimdi Selim tek başına A gün arkadaşlar kendisi iki lira atsın. B gün annesiyle birlikte ve C gün de babasıyla birlikte atsın. Biz bu günlerin toplamının otuz olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şimdi Selim A gün atarsa iki liradan Selim'in attığı toplam para iki A olacak. Annesiyle birlikte attığı yedi B olacak. Babasıyla birlikte attığı ise on C olacak. Ve arkadaşlar bu bilgisayar yüz seksen dört lira olduğuna göre bu yüz seksen dört olacaktır bu toplam. Şimdi A artı B artı C arkadaşlar dikkat ederseniz otuzdu. Burayı iki ile çarpıyorum. A'yı yok etmek istiyorum.
iki A artı iki B artı iki C de altmış yapacak. Taraf tarafa çıkartırsam A'lar birbirini götürür. yedi B'den iki B çıkarsa beş B, on C'den iki C çıkarsa sekiz C. Burası da yüz yirmi dört yapacaktır. Şimdi arkadaşlar soru kalıbına dönüyorum tekrar. Selim'in kumbarasına annesiyle birlikte para attığı gün sayısı babasıyla birlikte para attığı gün sayısından azmış. Ha, yani B C'den küçükmüş arkadaşlar. Şimdi bunu yakaladık. Şimdi şurada sol tarafta yapmak istiyorum. beş B artı sekiz C yüz yirmi dört. Şimdi arkadaşlar burada biz B'nin C'den küçük olduğunu biliyoruz. Şimdi dikkat ederseniz bakın yüz yirmi dört çift bir sayı, sekiz C de çift. O zaman beş B'nin de çift olması gerekiyor ki çift artı çift çift yapsın. Yani bu durumda biz B'ye çift değerler vereceğiz ama C'den küçük olacak ve e, kalan sayı da arkadaşlar sekizin katı olacak. Bakın B'ye çift veriyorum, iki verdim. iki kere beş on yaptı. onu sağa atarsak yüz on dört oldu. yüz on dört sekizin katı değil arkadaşlar. O zaman dört veriyoruz. beş kere dört yirmi yaptı. yirmiyi sağa atarsam yüz dört. Evet, sekizin arkadaşlar on üç katıdır. Ve buradan da C on üç yapacak. Demek ki B'nin dört olduğunu söyleyebiliriz. Gerçekten B de C'den küçük çıktı. Selim annesiyle birlikte dediği B'yi soruyor arkadaşlar. Yani cevabımız A seçeneği olacaktır. Diğer değerlerin sağlamadığını görürsünüz. İsterseniz deneyebilirsiniz.